Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubeyazıt İzo Döner.
Merhaba.
İzo Döner gördüğünüz gibi burada e, döner işi yapıyor.
Merhaba.
Eğer nereden
Bardakla tabağı şöyle şöyle yüz elli lira.
buna fiyatı ne kadar? yüz elli lira.
Evet, tabağı bardağıyla beraber.
Bunlar şimdi bunda altı tane mi var?
Evet, altı ondan, altı tane bundan. Heh.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz burada altı tane var. Ee, ve fiyatı seksen T L mi?
Evet, tanesi seksen, bu da şey yetmiş, toplam yüz elli.
yüz elli T L.
Evet.
Başka?
Başka bile su bardaklarımız var. Bizim böyle bir tane yaramaz komşumuz var.
Maşallah.
Karşıda belki arka tarafta. Onu boş ver, hiç onunla muhatap olmuyorum. Zaten tipim değil. <laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar.
Evet. Bu abi su bardağıdır o. O yüz T L abla.
yüz T L.
Evet.
Çok güzeldir. Şöyle bir başka ne? Başka ne var?
Evet. Çayımız var. Yani çay var. Dışa çay.
Çay fiyatı ne kadar?
Çay e, tanesi üç yüz lira.
üç yüz lira tanesi.
Evet, evet. Abi böyle şey var. Ee, çerezlik böyle.
Çerezlik böyle.
Evet. Armut.
Bunun fiyatı ne kadar?
Onlar yüz seksen lira.
Kaç tane var içinde?
altı tane.
altı tane yüz seksen T L.
Evet.
Başka ne var?
Orada çerezlik takımlar, su bardağı var. Şey var. Arkadaş.
Onlar fiyatı nedir?
Bunlar böyle yüz elli lira balık. Bu da çerezlik.
Bu da çerezlik.
Evet.
Fiyatı ne kadar?
Ee, onlar yüz elli.
Çerezlik.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Aa, şey var. Böyle büyük bir tane şeyimiz var. Takım olarak set.
Onun fiyatı nedir?
Bunlar e, iki yüz yirmi lira.
iki yüz yirmi lira.
Evet.
Hani?
Evet.
Hani? Hani çıkmıyor mu?
Aç. Böyle ta, aç, oradan şey vardı.
Nasıl açılıyor? Hani?
Bunlar açılıyor da nerede açılıyor? Bakın.
Hani?
Kapanmış. Burada aç.
Kapanmış. Nasıl açılıyor?
Dur bakayım.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz şu anda e, İzo döner. Ş-, yetme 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 şey yapmasın.
Yatacağım, yatacağım. Yok.
Niye? İzzet abi yet.
Ah, tamam.
Ha İzzet abi.
Böyle.
Bak.
Açılmıyor. Tamam.
Şöyle evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Evet.
Buna fiyatı ne kadar?
Böyle bir takım. yüz yirmi lira. E, iki yüz yirmi lira.
iki yüz yirmi T L.
Ha, böyle bir takımdır.
Böyle bir takım.
Evet.
Sen e, normalde bundan sipariş olarak getirebilir misin?
Tabii tabii.
Nereden getireceksin?
Ne, ne zaman istersen o zaman getirin. Kaç kişi istiyorsa getiriyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz şu anda İno Özel hem burada e, tabak satıyor, e, hem e, İran malzemesi satıyor.
Var. Şu anda elimde var. Ha.
Bir de onun yanında da döner yapıyor.
Evet. Döner.
Döner de yapıyorsun.
Evet. Evet, tabii tabii.
Evet, kime döner sipariş etmek istiyor ben senin iletişim numarasını söylemişim.
Tabii tabii. Teşekkür ederim.
Direkt sana ulaşabilirler.
Abi buyurun. Siparişiniz var mı? Tamam abi. Yarım tam. Ee, abi sen mikrofonu al. Ben abiye iki tane yarım yapayım.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz şu anda e, İzo Döner bir müşterisi geliş, gelmiş döner ya, döner yapacak. İzo Bey buyurun.
Tamam abi, başım üstüne.
Yeşillik, soğan, domates, keşif. Tamam abi.
Kaç tane alacağım?
İki ya.
İki tane.
Evet, evet abi.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi e, izo döner müşterisi gelmiş. Ondan biz e, konuşamıyoruz. Ve şu anda yemeği yapsın. Ondan sonra e, konuşmaya başlayacağız.
Tabii tabii. İletişime...
Yerini söyle.
Tabii tabii.
Bakalım e, buradaki adresi nedir? Adresi bir söyle, adres.
Ha, adresim. Tafiyale Caddesi'nde e, Uluyol Mahallesi, Akasya Sokak, yani no, no dört.
Evet.
İzo döner desen herkes tanır zaten doğrusu.
Sipariş ne, nereye nereye götürüyorsun sipariş?
Ya sipariş fazla ben götürmüyorum. Eleman yok. İç- hep içeridedir.
Hep içeride.
Evet evet içeride.
Niye sipariş götürmüyorsun?
Ha? Sipariş yok.
<laughs>
Eleman gelir iki gün çalışıyor, üçüncü gün gelmiyor. Onun için karşı millete mahcup oluruz, onun için eleman.
Niye? Sana eleman lazım mı şu anda eleman?
Şu anda eleman lazım değil. Oğlum da var.
Niye?
Tutmuyorum. Lazım değil.
<laughs> Ciddiysin.
Ha. <laughs> Evet.
<laughs>
Evet. Eleman boştu.
Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi buradaki Akasya sok- sokak olarak geçiyor.
Ha. Evet, evet.
Doğru mu?
Oluyor Mahallesi, Akasya Sokak, No dört.
Evet. No dört.
İzmir Köprüsü, e, Tafyala Caddesi'ne desen İzo'dan herkes tanır zaten.
Herkes tanır.
on yedi senedir bu işin içindeyim zaten buradayım.
on yedi sene.
Ha.
Kaç çocuk var?
Üç tane ellerinde öper.
üç sene.
Evet.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun.
Başka bir diyeceğim var mı?
Yok sağ ol.
Millete bir şey diyecek misin?
Ne diyeceğim? A, a, yok sağ ol. Ne, yok demiyorum.
Millete bir şey diyecek misin?
Sağ ol. Teşekkür ederim.